Computex 2025'te DeepCool standına geldik. Hava soğutma ve sıvı soğutma denildiği zaman akla gelen ilk markalardan biri DeepCool. Şuraya da güzel bir tane şey yapmışlar. Yani adamlar dev gibi eve takmalık hava soğutucu yapmış. Alıp eve götürsem mi acaba serinlemek için? Neyse, yeni ürünlerini sizlere göstereceğim. Önce DeepCool'un kule tipi hava soğutmalarından başlayacağım. Sıvı soğutmaları en sona saklıyorum. Yeni modellerini görebiliyorsunuz. Aslında hali hazırdaki isimlendirme devam ediyor bazı modellerde. İşte Assassin serisi, AK620 modelleri gibi gibi. Fakat burada moda olan tasarımlara sahip ahşap çizgili kule tipi hava soğutmaları da mevcut durumda. Özellikle AK620'nin yenilenmiş versiyon dijital serisi mevcut. Ekran tarafında tasarımı biraz değiştirmişler. Şöyle görebiliyorsunuz. Soğutma tarafında da yenilikler bulunuyor. Özellikle kullanmış olduğu fanlarla zaten kendini rakip markalardan ayırıyor. Şöyle 14 milim çapında yeni nesil fanlarını da görebiliyorsunuz. Hava akış veya statik basınca uygun tasarımlar barındırıyor. Ben de Ali'yi çekiyorum. <laughs> Geldim şimdi All-in-One cooler'lar, yani sıvı soğutmalar arkadaşlar. Yeni sıvı soğutmada gördüğünüz gibi manyetik bir yapıya yer vermiş. Öyle yok soğutucunun yönünü çevireyim, yok bilmem ne yapayım demenize gerek yok arkadaşlar. LQ360WH olarak geçiyor. Ekran Pogo pinlerle bağlı, ayrılabiliyor. İstediğin yöne çevirdiğinde çalışıyor. Gördüm bak, şu an sağa döndü ekran. Şöyle çevirdim, düzleştireyim. Yani boru yönünün nerede olduğu hiç önemli değil. Güzel düşünülmüş arkadaşlar. Ben yine ters takmışım tabi ama neyse, düzeltiriz. Siyah ve beyaz renk seçenekleri var. Fakat LCD ekranlı sıvı soğutma modu oldu dedik ya. İşte karşınızda neymiş? SPARTACUS 360 arkadaşlar. Bunların ekranları sabit diyebiliyorum. Ama üst kapak yine ayrılabiliyor. Kolay montaj sağlaması adına. Bu da kablosuz Pogo pinlerle monte edilebiliyor. Yönünü de zaten yazılım üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Yani DeepCool'un özellikle şu yeni sıvı soğutmalarını dört gözle bekleyenler yorumlarda yazsın arkadaşlar.